Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Peygamber şehri Medine-i Münevvere'yi gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi sizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 6 ay kadar hatırasını yaşadığı bir yere götüreceğim. Tabi günümüzde o yerden çok fazla bir şey kalmadı ama yerinin bilinmesi lazım. Neden? Burası neresi derseniz, burası Efendimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye ilk geldiğinde 6 ay evinde misafir kaldığı Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evi. Aslında çok önemli bir nokta burası. Lakin birçok umreci bilmiyor. Şimdi bu videoyu seyredecek ve daha önceden de umreye gelmiş kardeşlerimiz varsa onlar mesela düşünebilirler. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin ben evini gördüm mü diye. Şimdi hadi gelin ben size burayı göstereyim. Ama onun evini göstermeden önce onun evinde 6 ay kadar misafir kalan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadi gelin hep beraber kabrini ziyaret edelim. Ardından da orayı sizlere göstereyim. Şimdi sizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaklaşık 6-7 ay kadar misafir kaldığı Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evine doğru götüreceğim. Bir taraftan şöyle yeşil kubbeyi seyrede seyrede gidelim. Aslında zaten buraya çok yakın bir nokta ama maalesef genelde ben böyle kafileye soruyorum. Daha önce Umre'ye gelenlere çoğu bilmeyince dedim ki bunu anlatmam lazım. Genelde anlatıyorum. Bu sefer istedim ki herkese göstereyim. Çünkü birçok insan buraya geliyor ama Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde 6 ay kaldığı o sahabe efendimizin mezarı şerifi Türkiye'de olan o sahabe efendimizin evinin olduğu yer bilinmiyor. Ama bu video vesilesiyle inşallah insanlar öğrenmiş olsun. Şimdi şöyle yapacağız. Gideceğimiz yer hemen şu tarafta. Lakin hemen Efendimiz Aleyhisselam'ın Yeşil Kubbesi'ne çok yakın olduğu için yine müsaadenizle şöyle bir şey yapacağım. Selamlama bölümüne gireceğiz. Selamlama bölümünden içeri gireceğiz. Babu Selam'dan Allah Resulü Aleyhisselam'ı, Peygamberimizi selamlayacağız. Hemen çıkışta zaten yakında tam yerini orada göstereceğim. Nasıl olsa o tarafa gidiyoruz. Zaten o tarafa şu an selamlama olmadan giremezsiniz. Biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı selamlayalım. Allah Resulü Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz vaktine de az kaldı. Namazı da icra ederiz. Bak şu iki abimiz var ya, üç abimiz lacivertli olanlar Çinli. Çin bayrağı var üzerinde. Vallahi ben üç milleti sevmem. Yahudiler, İngilizler ve Çinliler. Bunun tabii tarihi sebepleri var. Bunu tek tek ben izah edebilirim bir ara. İşte bazıları ya hocam niye böyle konuşuyorsun diye aklına gelebilir. Kardeşler, hani hümanizm insanların anladığı gibi bir şey değildir. Ve ben bu manada o yüzden sevmiyorum. Ama şimdi Çinli Müslümanları görünce açıkçası çok mutlu oldum. Yani acayip bir mutlu oluyorum. Sebebini bilmiyorum.
Evet, şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin selamlamasına girelim. Çıktıktan sonra tam yeri göstereyim. Bakın şurada bir kapı var. Orası cenaze kapısı. Şu an bakın golf arabasıyla görüyorsunuz cenaze yakınları gelmiş. Araba hemen bakın şuraya cenazeleri getiriyor. Bu kapının içerisine sokuyorlar. İmam namaz kıldırdıktan sonra oraya geliyor o bölüme. Yani şu dış kısım var ya, bakın şu kısım. Oraya geliyor. Cenaze namazını kıldırıyor. Buradan da hemen alıp Cennetül Baki mezarlığına defnediyorlar. Şu abilerimiz de görevli abi. Evet. Üzerine şiirler yazılan, kasideler yazılan, ilahiler yazılan Ravza-i Mutahhara, Efendimiz Aleyhisselam'ın evi, cennet bahçesi, yeşil kubbe, Efendimiz Aleyhisselam'ın, Hazreti Ebubekir Efendimiz'in, Hazreti Ömer Efendimiz'in kabri şeriflerinin olduğu yer. Evet, şimdi şöyle kenardan gidiyorum. Çünkü görevliler kameraya müdahale edebilir. Medine-i Münevvere'nin, Babüsselam'ın ve birçok yer bakın böyle hem görüntülü hem sesli algılama yapabilen kameralarla dolu. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın huzuruna gireceğimiz için ayakkabımızı çıkartıyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Evet, Babüsselam kapısı. Şimdi polis var. Bakalım bir şey yapacak mı? Şöyle kolonun arkasına doğru geçelim. Yatıralım kameramızı da. Şimdi benim elimdeki kamera DJI Osmo Pocket 3. Kendinden gimbal'lı bir kamera. Bununla biraz böyle gizli çekim yapması kolay oluyor. Çünkü kameranın başlığı oynadığı için ben şu an mesela bir kamera tutar gibi değil, tamamıyla bir telefon tutar gibi yapıyorum. Ve telefonumu da üzerine koyunca yani telefonun bir parçası gibi gözüküyor ve kimse anlamıyor. Bakın az önce bahsetmiştim ya cenaze diye, görüyorsunuz mu? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bakın cenazeler burada. İmam namazı kıldırdıktan sonra buraya geliyor. Cenazenin namazını burada kılıyor. Ardından da cenazeleri oradan çıkartıyorlar. Bu imamın namaz kıldırdığı mihrap. Normalde uzun zaman burada kıldılar ama bir ara tekrar şu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mihrabının olduğu yere aldılar. Şu an selamlama bölümü zannedersem namaz vakti yaklaştı diye yakından yaptırtılmıyor. Ya da birisi mi gelecek anlamadım.
Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Şu anda bakın tam Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kabri şerifi karşıda. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Daha önceki birçok videoda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrinin tam hizasını falan gösterdiğim için teferruatıyla şimdi yerleri göstermekle zaman kaybetmedim. Allah Allah, bak bu da Çinli abimiz. Bayağı Çinli gördüm ya. Selamun aleyküm.
Esselamu aleyküm.
Bir Müslüman kardeşimizin, Çinli bir Müslüman kardeşimizin elini sıkalım. Şimdi bakın sizlere Eba Eyyub el Ensari radıyallahu anh Efendimizin evinin olduğu yeri göstereceğim. Şimdi şuradan selamlamadan çıktık. Yani şuradan girmiştik, buradan çıktık. Bakın buradan çıktınız. Çıktıktan sonra hemen böyle sağınıza dönün. Bakın tam karşıda görüyorsunuz mu? Bir tane sütun var. Şeysiz bırakılan, yani şemsiyesiz bırakılan. Bak tekrar gösteriyorum. Selamlamadan çıktık. Bakın şöyle çıktığınız zaman şöyle hayal edin. Beraber dönelim. Sağımıza doğru döndük. Hemen karşımıza çıkan ilk, bakın şu kolonun olduğu yer. Şurası, yani kolon evin başındaydı. Burası işte Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinin olduğu yer. Çok kıymetli bir yer. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldi. Medine-i Münevvere'de bakın Mescid-i Nebevi burada. Tabi daha inşa edilmedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nerede kalacak? Birçok sahabe Efendimiz geldi, dedi ki ya Resulallah işte benim evimde kal, benim evimde. Efendimiz Aleyhisselam da deveyi bırakın dedi. Deveyi bıraktılar. Deve geldi. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evi buradaydı, şu alanda şöyle. Burada çöktü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi karşıda gördüğünüz yapılana kadar 6-7 ay boyunca işte burada Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinde kaldı. Şu abimiz ne kadar samimi dua ediyor ya. Bana da dua etsin inşallah ya. Asıl ismi Halid bin Zeyd ama biz Eba Eyyub el Ensari diye biliyoruz. Akabe biatı vardı ya, ikinci Akabe biatı. O ikinci Akabe biatında işte gelip Müslüman olan sahabe efendimizdi. Kendisi vahiy katibiydi aynı zamanda. Efendimiz Aleyhisselam'ı evinde 6-7 ay boyunca misafir etmişti.
Kıymetli dostlar, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel bir hatırasını yaşadığı yerdeyiz. Neredeyiz? Eba Eyyub el Ensari radıyallahu anh Efendimizin olduğu yer. Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye gelmişti ve tabi birçok sahabe Efendimiz dedi ki ya Resulallah illa benim evimde kal, illa benim evimde kal. Allah Resulü Aleyhisselam hani bir yerde kalsa diğerleri gücenecek diye deveme bırakın buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam devesini bıraktığında deve geldi Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinin önünde çöktü. Peki nerede? Bakın şu kolon. Görüyorsunuz. Hemen arkada yeşil kubbeyi de görüyorsunuz. Çıktıktan sonra sağdaki ilk kolon. Deve buraya çöktü ve Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 6-7 ay kadar misafir kaldı. Mescid-i Nebevi inşa edilene kadar. Eba Eyyub el Ensari radıyallahu anh Efendimiz çok hassas ve peygamber sevdalısı bir insandı. Vahiy katibiydi kendisi aynı zamanda biliyorsunuz. Bedir Savaşı, Hendek, Huneyn, Uhud Savaşı gibi bütün savaşlara katılmıştır. Hatta Hayber'in fethi sırasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çadırını kurmuş, istirahat edecek, akşam oluyor. Bakıyor ki Eba Eyyub el Ensari çadırın etrafında dolaşıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın dikkatini çekiyor ama bir şey demiyor. Efendimiz sabah kalkıyor, bir bakıyor yine Eba Eyyub el Ensari Hazretleri çadırın etrafında dolaşıyor. Diyor ki neden diyor, hayırdır ne oldu, niye çadırın etrafında dolaşıyorsun? Ya Resulallah diyor, burası şimdi Yahudilerin yeri, ne olur ne olmaz gece gelir sana belki suikast düzenlerler diye korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sabaha kadar böyle bekledin mi? Evet ya Resulallah, sabaha kadar çadırının başına nöbet tuttum diyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselam'a söylese durayım mı dese müsaade etmeyeceğini bildiği için gizli gizli duruyor. Efendimiz Aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi diyor, şu adam beni nasıl korumaya çalışıyorsa sen de onu o şekilde koru ya Rabbi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aşığı. Yaşı ilerlemesine rağmen İstanbul'un fethine katılıyor. Çünkü bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Konstantin elbette fetholunacaktır. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, orayı fetheden asker ne güzel asker buyurdu. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri bunu duyduğundan ve bildiğinden dolayı İstanbul'un fethi için asker giderken hemen orduya katıldı. Dediler ki bak sen çok yaşlısın. Hayır dedi, siz bana karışmayın. Ve çok ileriki yaşına rağmen at sırtında ta İstanbul'a kadar geldi. Lakin yaşı ilerideydi, rahatsızlandı ve vefat etti. Vefat etmeden önce de vasiyet etmiş. Demiş ki İslam ordusu Konstantin'de ne kadar ileri giderse en ileriki noktaya beni defnedin diye. Hastalanıp vefat ettiğinde de zaten onu İstanbul'a defnettiler. Daha sonrasında Muhammed bin Hamza Hazretleri yani Akşemseddin Hazretleri'nin vesilesiyle onun mezarı bulundu. Elhamdülillah böyle büyük bir zatın Efendimiz Aleyhisselam'ı evinde 6 ay ağırlayan o sahabe Efendimizin mezarı Türkiye'de. Yani İstanbul'a gittiğinizde onu ziyaret edin. Buraya geldiğinizde de Efendimiz Aleyhisselam'ın 6 ay kaldığı evi görün. Hemen bakın Efendimiz Aleyhisselam'ın yeşil kubbesini görüyorsunuz. Beytinin, evinin olduğu yeri. Hemen oradan çıktıktan sonra bakın şu kolonun olduğu nokta. İşte bu nokta Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinin olduğu yerdi. Evet kıymetli dostlar, güzel bir hatırayı, yani kıssayı çok biliyoruz ama yeri bilmiyorduk. Yeri de inşallah şimdi sizler öğrenmiş oldunuz. Beğendiyseniz lütfen videonun beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız yeni videolardan haberdar olursunuz.
Bir de mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın. Olur mu? Medine-i Münevvere'den hemen Yeşil Kubbe'nin tam önünden Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin evinin önünden selamlar olsun. Allah'a emanet olun.